Merhabalar arkadaşlar. Bugün aşamalı oynayacağız. bin iki yüz otuz kredi. Bu arada beş gün sonra Meleklere karşı Şeytanlar iki geliyor. Neyse, ben seksen yedi elmasımız var bu arada. Bu, ben uzatmadan başlayayım. Bu son maçımız. Elmas bir olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada Edgar alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, adama ne öneririm? <coughs> Arkadaşlar, ee, adam Mortis mi önersek? Kenji var mı adamda? Kenji güçlü ya. Ama Kit var, Ember var. Ya seçmezse karakter? İşte yanıt vermiyor arkadaşlar. <clears throat> Ya ne geliyor? Ödül avı. Edgar. Burada genellikle çok fazla arkadaşlar Grom alıyorlar. Çok sinir oluyorum ya. Hep karşıda Grom almayan varsa oyunu bırakacağım. Yani gerçekten bırakmam da. Genelde hep Grom alıyorlar ya. Grom almayan yok. Kesin Grom vardır ha. Nasıl yok lan? Çok şaşırdım şu an. Hemen başlayalım. Şunlara mı koşsam? Arkadaşlar öldüm.
This is so lame.
Herkes üstüne koşuyor. Mister P'ler var ya. Çok şeyler ya. Atla kardeşim, atla atla atla. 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 Bana atla lan, bana atla bana. İşte.
Get away from me.
Hayır ya, ulti attı.
This is so lame.
Yok. Yeniliyoruz. Hiper artı ulti atarsam yandık. Ay yanmadık. Son hamleyi de koydum arkadaşlar. Elmas birimiz hayırlı olsun. Uy, elmas bir.
I could do this if I wanted to.
Yeni formatına ulaşan oyuncular şimdiden önce bir savaşçı yasaklayacak diyor. Öğrendiğim iyi oldu. Arkadaşlar bu arada <laughs> efsane açacağız kırkta. Bismillahirrahmanirrahim. İlk maçımız. Elmas kapmaca çift. Ne yasaklayalım elmas kapmaca? Frank. Frank yasakladım. O da Edgar yasakladı. Sen de bir şey yasakla. Hadi. Tam o da Jesse yasakladı. mister P yasaklasaydım be. Tamam. Edgar yasaklamışlar. Ne seçelim? Ee, Frank mi seçsem? Ee, Rico Rico. O çok sıkıntı ya. Keşke Edgar yasaklamasalardı. Hep Edgar yasaklıyorlar. Arkadaşlar ya bunları çok gıcık oluyorum. Hep Edgar yasaklarım. Bismillah. La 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 la. Arkadaşlar ee, ölüyorum. Edgar yasaklamasalardı keşke. Hayır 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 hayır. Aha ben gittim. Hayır hayır hayır. Hadi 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 Leon. Allah rızası için yardım et. Leon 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 gel. Le kanka. Kanka gel. Kanka. Kanka ben seni koruyorum kanka. Kanka ben seni koruyorum kanka. Yendik ki. Ka yendik, içlerinden geçtik.
This is so lame.
İnşallah efsanevi açabiliriz. Valla çok şekil ya. Oy. Başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Frank yasaklayalım, Tik yasaklayalım mı? Frank onu, onu yasakladı. Ben de Cordelius yasaklayacağım. Sen de Tik yasakla. Ben Edgar oynuyorum. Biz, bunları, biz onları Kenji falan yasaklamışız. Biz mi onları yasaklıyoruz, kendimize mi yasaklıyoruz? Anlamadım ya.
I could do this if I wanted to.
Koş koş koş. La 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 la. Aldım aldım aldım. Hadi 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 kanka kanka.
I could do this if I wanted to. Get away from me.
Tamam. Amber gitti. Hadi. Hadi dayanın, geliyorum.
I could do this if I wanted to.
Dayanın. Dayanın. Dayanın, dayanın, geliyorum.
Alone.
Hayır, boşuna hiper açtım ya. Dayanın, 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 geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Get away from me.
Hadi hadi. İyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hayır, hayır, hayır. Dynamite. Tamam, Dynamite, Dynamite. Dynamite, ölme.
This is so lame.
Dynamite. Dynamite, tamam onu öldürdün. Kral Dynamite. Dynamite. Biz de maşallah. Elmas ki olacağız böyle giderse.
I could do this if I wanted to.
yüz olmuşum. Maşallah. Ne? Savaş topu. Biz şimdi onlara mı yasaklıyoruz, kendimize mi yasaklıyoruz? Frank yasakladım.
Bu da Kenji yasakladı. Ama ben seçemiyorum. Kenji'yi de mi yasakladılar? Bir de bize ben diye yasaklamışlar. Ben Edgar oynayamıyorum. Ne seçeyim? mister P. Ne seçeyim yani? Hadi. Bismillah. Ben ne dedim ya? Keşke bunu seçmeseydim. Öldük ki. <coughs> Arkadaşlar ilk eksimizi yedik herhalde. Bu ne? İlk eksimizi yedik. Eksi kaç yiyeceğiz çok merak ettim. elli yedik.
This is so lame.
Yani çok da yemedik aslında. Arkadaşlar hemen başlattım. Biz herhalde kendimize mi yasakladık? Karşı takıma mı yasakladık anlamadım ben. Daryl yasaklayalım. Nasıl yani? Anlamadım. Dynamike yasakladı. Hadi. Artı belirle diyor. Evet. Mr. P oynayamıyoruz. Ben anlamadım bunu ya. Saçma olmuş biraz. Arkadaşlar maç başlamadı daha. Ne var karşıda? Yani biraz zor yani. Yani çok zor ama zor ama.
I could do this if I wanted to.
Yani. Ben ne diyorum?
So awesome.
Bunları öldürdük. Hadi hadi saldırın saldırın saldırın.
This is so lame.
Maşallah be.
Don't look at me.
Maşallah.
Get away from me.
Hadi. Süper artı ulti basacaklar. Kanka sen ne yapıyorsun burada ya?
Get away from me.
Süperle ayı atma. Bak süperle ayı atma var ya.
So unfair.
Tam yüzde yirmi iki yaptık. Yeneriz büyük ihtimalle.
I could do this if I wanted to.
Yeneriz dedim. Bak yok öyle.
This is so lame.
Tamam öldü. Zaten yendik ki biz.
Get away from me.
Ne uğraşıyoruz? Ben şimdi şuraya bir tane vuramadım.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Hadi koşun. Beyze koşun. Öldü. Öldü. Eş son şeyi koydu.
This is so lame.
Arkadaşlar efsanevi açmadan kapatmam. Ya da arkadaşlar bu maç bitsin kapatalım o zaman. Bilmiyorum. Şimdi benim yasaklayalım. mister P'yi yasaklayalım yani. mister P bu haritada oynanır mı kardeşim? Belle yasakladı. Rico yasakladı. Şimdi Edgar oynayabiliyor muyum yani? Anlamadım. Tam Edgar oynadım. Ben de yasak. Hem biz onlara yasaklıyoruz, onlar da anlamadım ben. Biz seçemiyoruz ama onlar da seçemiyor. Mı yoksa? Hadi bismillah. Ee, biraz sıkıntı bunlar. Hatta çok sıkıntı, bizimkiler gerizekalı.
I could do this if I wanted to.
Bu haritada bunları seçiyorlar. Ağlıyor emojisi atmayın o zaman. Bismillah. Ultim dolsun, içlerinden geçmeyi, geçmeyi planlıyorum. Ortalarına bir atlasam böyle. Ne yapabilirler ki?
Son anda. İki de kendime de vurdum. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? Ben onu orada, orada öldür, tamam. Ben şimdi hiperli ulti basarım. Ya da normal. Tam hiperli ulti basacağım. Biraz bekleyeyim. Arkadaşlar. Hiperli ulti basacağım. Şimdi. Siz neredesiniz? Hayır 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 hayır. Tamam. Kendime vurdum sinirden. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. İkincisini çekeceğim. Bay bay. Ya da dur arkadaşlar. Efsanevi açalım sizin için. Efsanevi açacağım. Ne veriyor? beş elmas. Aşamalı falan filan. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Ben hep ne sileyim? Ne sileyim? Ne sileyim? Savaş topunda ne sileyim? Ne sileyim? Tara sileyim. Tamam. Ne? Ne seçeceğim ben? Hangi karakteri seçeceğim? Cordelius mu seçeyim? Tamam. Hiperli Cordelius seçtim artık. Ama bunlar bizim içimizden geçmez mi ya? İçimizden geçmez mi? Öldüm. O seni orada öldürür. İçinden geçer. Lan ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan? Hiperle nasıl, neden bizi yenmiyorlar arkadaşlar? Merak ediyorum. Ama ben ne yapıyorum ya? Hayır.
İkinci eksimiz. Artı yüz beş gelmeli. O zaman açıyoruz efsanevi arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Ben buradan ne seçeyim? Neyi yasaklayalım? Jacky yasaklayalım. Crow yasakladı. Daniel kim ya? Hadi ya. Edgar. Neden seçemedim? Ah, tamam. İçlerinden geçeceğiz. İçlerinden geçeceğiz. Hmm. Maşallah.
I could do this if I want. Feel the power of music.
Sözümü böldü.
This is so lame. Get away from me.
Da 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 da. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Neden kasmaya başladı ya? Yenileceğiz. Lan neden bu kadar kasıyor arkadaşlar? Lan, lan ben kaybetmeyelim. Lütfen kaybetmeyelim lütfen.
I could do this if I wanted to.
Ama öldü yani.
I could do this if I wanted to.
Ölüyorum, ölüyorum. Ha biz yanmadık mı? Yanmadık. Hiper bastı. Hayır, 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 hayır. Hadi, hadi, hadi. İnşallah yeneriz.
This is so lame.
yüz beş gelmiş. Uy. Neyse ya.
Merhaba. Elmas ikiye hoş geldik.
I could do this if I wanted to.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ne çıkıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Gözüne. Allah'ım siz de ay arkadaşlar lütfen siz de dua edin bana kit çıksın. Amin. Kit it. Kit. Kit. Bismillah. Ne çıkıyor? Bu ne? Oy kostüm. Lan destansı lan bu. Destansı kostüm çıkarttık. Oha arkadaşlar. Destansı dolap. Destansı kostüm. Uy. Destansı kostüm çıkardık. Destansı kostüm çıkardık arkadaşlar. Çok iyi. Biraz tipsiz olabilir ama iyi. Koyabiliyor muyum? Çok da havalı oldu. Frank kalsın mı ya? Tamam, Frank kalsın. Çok iyi ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ekranımızda bu varken videoyu kapatıyorum. Bay bay.